Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dördüncü dersimizle devam ediyoruz. Yeni bir üniteye başlıyoruz. Konumuz el-esâsu. El-esâs ev eşyası, mobilya anlamına geliyor. Önce kelimetu ders, dersin kelimelerini okuyalım. Ki hani metinde hangi kelimeler geçecek şimdiden biraz bilmiş olalım. Kasrun, saray, havale, havale mazi bir fiildir. Çabaladı, uğraştı anlamına gelir. Bene, bina etmekten geliyor zaten. Bene mazi fiil, inşa etti, bina etti, dikti anlamında. Zeharif arkadaşlar, bu çoğul bir kelimedir. Zuhruf kelimesinin çoğulu <clears throat> zeharif olarak gelir. Bu da süsler, efendim, evet süsler anlamına geliyor arkadaşlar. Sakfun, çatı, çoğulu eskuf, çatılar. Feraş arkadaşlar, feraşun döşemek demek, döşeme daha doğrusu. Feraş, döşeme. Mesela mefruşat dediğimiz zaman mesela evi döşediğimiz eşyalar anlamına geliyor. <clears throat> Feraş, döşeme. Esas, mobilya. Misbahun, lamba, çoğulu mesabih, lambalar. Bina, bina demek zaten. Zaviye, köşe, çoğulu zevaye, köşeler. Kenebe, kanepe. Kıssatun, hikaye, kıssa zaten. Meşhurun, meşhur, ünlü. Yusemme bir fiildir. İsimlendirilir demektir. İsimlendirilir. Sonra gurfetul culus, oturma odası. Gurfetud duyuf, misafir odası. Gurfetun nevm, yatak odası. Bir de bir kalıp var. İdafeten ile. İdafeten ila zalik. Buna ek olarak demek. İdafe ek olarak. İla, e, a yani buna. İdafeten ila. Buna ek olarak. İdafeten ilel mesele. Meseleye ek olarak gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ne diyor bakalım sorulara? Mâzâ terâ fi sûretil ûlâ. Birinci resimde ne görüyorsun? Diyebiliriz ki era görüyorum. Fi suretil ula birinci resimde ne görüyoruz mesela? Mekteben kebiran, büyük bir çalışma masası görüyorum. Hasuben, bilgisayar görüyorum. Efendime söyleyeyim, zehreten, çiçek görüyorum. Hizaneten, dolap görüyorum. Kursiyen, sandalye, işte kutuben, kitaplar görüyorum vesaire. Mel eşya'u leti teraha fi sureti thani. İkinci resimde gördüğün eşyalar, şeyler yani nelerdir? İkinci resimdeymiş bu. Bakalım arkadaşlar. Buzdolabı sellace, sellacetun. Çamaşır makinesi gassaletun.
Arkadaşlar. Fırın, furun zaten fırın. Ayna, mir'atun, ayna. Kitaplık, mektebetun arkadaşlar. Mektebetun. Yatak, serirun. <clears throat> Halı da seccadun diye geliyor. Mel eşya'u leti teraha fi saffik, sınıfında gördüğün eşya, fi saffik sınıfında gördüğün eşyalar nelerdir diyor. Burada işte seburatun, kursiyun, mektebun, ne var başka? Mektebetun kitaplık olabilir. Bu tarz şeyler. Az önce arkadaşlar hem YouTube'da hem de Instagram'da bir Reels paylaştım. Pratik Arapça önceki derste hatta bahsetmiştim. 3. derste. İkisini aynı anda çektiğim için aynı gün ve birbiri ardından çekiyorum. Birini bugün, birini yarın paylaşıyorum. O yüzden aynı şeyi söylüyor gibi oldum şimdi kendim şey oldum. Neyse, az önce bir Reels paylaştım. Bu pratik Arapça kitabı okuyoruz ya. Orada sınıfta geçen kelimeler, sınıftaki eşyaların isimleri var. Hem Reels olarak hem de YouTube'da Short olarak paylaştım. Oradan da pratik yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi metnimize geldik. Bakalım. Fi nihayetil karni tasiye aşar. Tasiye aşar 19 demek. Aşar 10, tasiye 9, 10, 9. Tamam. Karın asır. Nihayet, nihayetinde zaten sonunda. 19. asrın sonunda ne yapmış? Bena, bina etti, inşa etti kim? Es-Sultanul Osmaniyyu. Osmanlı Sultanı, Osmanlı Padişahı Abdülmecid. Es-Sani, Es-Sani ikinci. İkinci Abdülmecid 19. asırda, 19. asırın sonunda inşa etti. Ne? Kasran, bir saray. Min ecmelil kusuri. Yani min ecmel en güzellerinden, el kusuri sarayların en güzellerinden birini fi medineti İstanbul, İstanbul şehrinde sarayların en güzellerinden birini, en güzel saraylardan birini 2. Abdülmecid ne yaptı? İnşa etti. İsmuhu, ismi yani sarayın ismi, ismul kasr yani sarayın ismi Kasru Yıldız. Yıldız Sarayı, ey yani Kasru Necme. Necme Arapça yıldız demek ya. Yıldız Sarayı. Havale çabaladı, uğraştı. Kim? Es-Sultanu, sultan, padişah. Neye uğraştı? En yecma'a, toplamaya uğraştı. Fi kasrihi, sarayında. Neyi? Kulle her şeyi, ma öyle şey ki yuhibbu sevdiği. Sevdiği her şeyi, kulle ma yuhibbu sevdiği her şeyi havale en yecma'a toplamaya çalıştı. Fi kasrihi sarayında.
Ve kasruhu ve onun sarayı yetekevvenu, artık bu fiili biliyoruz önceki derslerden, oluşuyor. Min neyden oluşuyor? Min ecnihatin bölümlerden, kanatlardan oluşuyor. Bölümlerden oluşuyor. Ve gurafin kesira ve çokça odalardan oluşuyor. Bu odalar lil culusi oturmak için, yani oturma odası yani, ve duyufi misafir için, ve taami yemek için, yemek odası, ve nevmi ve uyku için yatak odası. İdafeten ila, yukarıdaki bakın kalıbı görüyoruz burada. İdafeten ila ek olarak, neye ek olarak? El hammamati banyolara, hamamlara, vel metabih ve mutfaklara. Mutfaklara ve hamamlara, banyolara ek olarak yatak odası, yemek odası, misafir odası, oturma odası gibi çokça oda ve çokça bölümden oluşuyormuş saray. Bena inşa etti, dikti, el ummalu işçiler, hazel kasra bu sarayı neyden? Min efdali en iyi envai çeşitlerinden el hicara taşların yani taş çeşitlerinin en iyilerinden inşa etti. En iyi taşlarla inşa etti diyor herhalde. Enteresan. Taş çeşitlerinin en iyilerinden ne yapmış? İnşa etmiş işçiler. Ve vada'a ve koydu. El mühendisune mühendisler de koydu. Ne koydu? Ez-zeharife yukarıda gördük. Süsler ve zinete ve yine süs. Yani ez-zeharif arkadaşlar dekorasyon falan gibi de söyleyebiliriz yani. Yani zeharif, süsler ve zinet, zinet de süs demek. Süsler koymuş yani. Ala eskufihi, eskuf çatıları, tavanları yani çatı dediğimiz tavanları. Tavanlarına koydu süsler ve cudranihi ve duvarlarına. Duvarlarına ve tavanlarına süsler ve çeşitli efendim şekiller koymuş. Ve feraşu, bakın feraş yukarıda gördük. Biz bunu tabii feraş, biz bunu sanki isim gibi tercüme ettik de feraşe diyelim. Mazi fiil olsun bu. Döşedi anlamında. Ve feraşu döşediler el kasra sarayı neyle? Bi efdali en iyileriyle enva'il esas mobilya çeşitlerinin yani mobilyaların en iyileriyle kasrı döşediler. Peki bunlar neymiş bu mobilyalar? El kerasiyyu hep çoğul getirecek şimdi arkadaşlar. El kerasiyyu sandalyeler. Ve seccadu ve seccadi halılar. Vel mesabihi lambalar, ampuller, lambalar. Vel hizanat dolaplar. Nasıl dolaplar? El haşebiyye sıfatı geldi bunun. Tahta dolaplar. Ya da ahşap diyelim, tahta demeyelim de ahşap dolaplar. Ve setair ve perdeler. Bunlarla işte ne yapmış? Döşemişler sarayı.
Ve huvel an, ve o şu anda, ya sarayı kastediyor. Muthafun müzedir, muhimmun önemli bir müzedir. Ve fihi ve orada vardır. Ne vardır? Mektebetun kütüphane, ganiyetun zengin bir kütüphane. Neyle zengin? Bil kutubil kayyime. Kıymetli kitaplarla zengin bir kütüphanede vardır orada diyor arkadaşlar. Bayağı güzel bir metin vermiş. Peki şu soruları ödev olarak yapıyoruz biliyorsunuz. Ne diyor mesela? Mimme neyden yetekevvenu kasru yıldız. Yıldız Sarayı neyden oluşur? İşte burada söyledi. İşte misafir odası şudur budur. Keyfe esbaha kasru yıldız el-an. Şimdi ne oldu? Esbahal an muthaf. Esbahal an muthafun muhimmun diye söyleyebiliriz. Ma enva'ul esasi fi kasri yıldız. İşte mobilya çeşitleri nedir? Burada söylüyor. Tehaddes an kasri meşhurin fi beledik. Şehrindeki ya da işte memleketindeki ünlü bir saray hakkında konuş. Bunu geçelim. Burada bir şey yok. Buradaki arkadaşlar ürünlerin, eşyaların isimlerini yazalım. Bir arkadaşlar mektep. Mektep masa demek arkadaş. Çalışma masası anlamına geliyor. Bu da fırnun, fırın. Yatak arkadaşlar serirun, yatak. Dolap, hizanetun. Bunların her biri modern kelimelerden. Şu anda kullanılan kelimeler bunlar. Dolaba hala hizanetun deniyor. Gerçi dolap da deniyor yani dolap. Böyle de diyorlar. Dolap. Dolap da diyorlar bu arada. Serire de serir diyorlar veya firaş da diyorlar. Firaş. Ama serir daha iyi. Kursiyun, sandalye. Mir'atun, ayna. Mir'atun, ayna. Buzdolabı arkadaşlar. Sellacetun, buzdolabı. Mektebetun, kütüphane, kitaplık gibi anlamlara gelir. Mektebetun. Çamaşır makinesi, gassaletun. Peki bulaşık makinesine o da gassaletul etbak. Yani tabakların makinesi gibi bir şey. Gassale tek çamaşır makinesi için kullanılıyor. Bulaşık makinesi için gassaletul etbak, gassaletul suhun böyle kullanılıyor arkadaşlar. Perde içinde sitara veya çoğulu setair diye geliyor. Bu da işte ev eşyaları. Kelimelere bak diyor. Şimdi isim burada ismi tanıtıyor bize. İsim, fiil, harf. Arapçada böyle kelime çeşitleri var ya. İsim neymiş arkadaşlar? Kelimetun tedullu ala, bir kelimedir. Neye delalet eder? İnsan, insana, hayvan, hayvana, nebat, bitkiye, ne bu? Mekan, mekana veya cemaat veya cansız varlığa delalet eden kelimelere isim diyoruz. İsim nedir? Bir şeyin adıdır yani ismidir. Bakalım burada grup grup vermiş. İnsana delalet edenler mühendis, Mahmud, tabip, doktor, Zeynep, Fatıma. Bunlar insan ismi işte.
Hayvan delalet edenler de hisanun at, sevrun boğa ya da öküz, kıttatun kedi, esedun aslan, zerafetun da zürafa. Nebat bitkiye delalet edenler mevzun muz, şeceratun ağaç, uşbun çimen, burtukalun portakal, tuffahun da elma. Mekana delalet edenler Dimeşk, Suriye yani, medrese, okul, Mısır, Mısır, şari, cadde, sokak, bir de Dubai, Dubai zaten. Cansız varlık, tavile, masa, milh, tuz, kursi, sandalye, taam, yemek, semada, gök, gökyüzü anlamına geliyor arkadaşlar. Peki, devam edelim. Yine burada da bu eşyaların isimlerini söylememizi istiyor. Bu biraz hızlı bir ünite olmuş. Birincisi süt. Süt neydi? Sanki bir yere daha yazdık bunu. Biz nereye yazmıştık ya? Halibun süt. Nereye yazmıştık? Hatırlayamadım vallahi. Ama bugün ya da yani dün bu halip kelimesini bir yer daha kullandık derslerde. Veya leben. İkisi de olur. Halibun veya lebenun süt demek. Gözlük arkadaşlar nazza, şurada elif var. Nazzaratun gözlük demek. Bu şemsiye arkadaşlar mizalle, mizalletun <clears throat> veya direkt şemsiye diye de kullanılıyor. 4 raculun adam. Bu da kapı herhalde. Babun kapı. Tahta okul tahtası. Sebburatun. Sebburatun okul tahtası. Deniz bahrun deniz. Yol tarikun. Bu da yol demek. Tamam. Burada boşluklara uygun kelimeleri yerleştirelim. Allah'tan ki önceki derste biz nesne konusunu falan gördük arkadaşlar. O yüzden işimiz daha kolay. Bakın dediğim gibi mesela ilk derste de, ilk daha bu kitabın birinci dersinde dahi bizim nesne, yani metnimizde nesne mef'ul konusu vardı. Ama anlatmamıştık. Çünkü dediğimiz gibi her bir konuyu tek bir derste anlatamayız ya. Mesela az önceki derste, üçüncü derste herhalde anlattık mesela orada. Şimdi burada işimize yaradı. Hemen burada mesela pratiğini yapacağız şimdi. Dehale Mahmudun. Mahmud girdi. Mahmud nereye girdi arkadaşlar? Ona bakacağız. Gurfete, odaya, serire, yatağa. Bakın bu da olur. Name uyudu. Name zaten mazi fiil. Bu olmaz. Ama bakın burada devam ediyor. Seriren nevm. Böyle bir kullanım yok. Ama gurfeten nevm, yatak odası, böyle bir kullanım var. O zaman dehale Mahmudun gurfeten nevmi, yatak odasına girdi. Yeclisu nokta nokta fi gurfetil culusi. Salonda oturuyor. Kim oturuyor? Şari'un cadde olmaz. Ma'un su olmaz. Samirun Samir diye biri olur. Yeclisu Samir. Şahede izledi. Abdurrahman. Abdurrahman izledi. Ne izledi? Savten bir ses olmaz. Fikraten bir fikir olmaz. Et-tilfaze televizyon izledi olur.
Tetbuhu Esma, Esma pişiriyor. Ne pişiriyor? Tavile masa olmaz. Şecera ağaç demek olmaz. Et-ta'am yemek pişiriyor olur arkadaşlar. İşteraytu satın aldım. El fakihete meyve. Nereden? Minen neccar. Neccar marangoz demek olmaz. El bakkal olur arkadaşlar. Bakkal market. El haddad demirci. Bu da olmaz. Et-ta'amu yemek yehtacu ihtiyaç duyuyor. İla neye? Bakın yehtacu fiili ila ile kullanılır. Bir şeye ihtiyaç duymak. Neye ihtiyaç duyuyor? İla şari'in caddeye. Hayır. İla kattetin kediye. Hayır. İla milhin tuza ihtiyaç duyuyor. Saferat Fatime. Fatıma yolculuk etti. İla nereye? İlal Hindi olur. Hindistan'a. Haysen olmaz at demek. Kursi sandal demek. Bu da olmaz. Darastu okudum, eğitim aldım. Nerede? Fil camiati olur direkt. Fil dükkani olmaz. Fil mel'abi oyun sahası, oyun alanı demek. Bu da olmaz. Bunu da bitirmiş olduk. Şimdi diyor ki burada böyle dört tane kelime vermiş ya. Kelimelerden biri farklı, uygun değil. Onu bulmamızı istiyor. Mesela nahletun hurma ağacı demek. Aynebun üzüm, şeceratun da ağaç demek. Yani hepsi nebat yani. Dikun horoz demek, bu hayvan. Yani bu farklı. O yüzden biz de ona göre yapacağız. Esedun aslan, kitabun kitap, usfurun serçe, sevrun da boğa demek. Hangisi farklı? Kitabun farklı çünkü diğerleri hayvan zaten. Raculun adam, veledun çocuk, bintun kız, verdetun gül. Hangisi farklı? Verdetun çünkü bitki, diğerleri insan. Bekaratun inek, babun kapı, hatifun telefon, serirun da yatak demek. Üçü cansız varlık, biri hayvan. Şeceratun ağaç, semeketun balık, aynebun üzüm, tüffahatun elma. Üç tanesi nebat, birisi hayvan. Kalemun kalem, kıttatun kedi, kelbun köpek, cemelun deve. Üçü hayvan, biri cansız varlık. Muallim öğretmen, mühendis mühendis, kırdun maymun, tabibun doktor. Üçü insan, biri hayvan. Bunu da ne yapmış arkadaşlar? Bize vermiş. Bunu da yapmış olduk. Burası ödev olsun bir de. Buraya uygun kelimeler, bildiğimiz kelimeleri yazalım. Boşlukları dolduralım. En az 3 tane falan yazalım. İnsan, hayvan, bitki, mekan ve cansız varlık şeklinde yazalım arkadaşlar. Güzel, bu bölüm biraz daha böyle pratik, kısaydı ve kolaydı. O yüzden bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde ikinci metinden devam edeceğiz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.